Evet beyler bayanlar, karşınızda C F Moto iki yüz elli X R beş bin yedi yüz kilometrede motor oynanmış motor sahibi kardeşimiz Utku. Utku, ne yaptın motora, bir kısaca anlat baba.
Yani motora yaptıklarım arka teker büyütmesi yapıldı. yüz altmış altmış on yedi. A P P plaka yapıldı. Kuyruk kısaltması yapıldı. Motor bloğu koruma takozu takıldı. G P kompozit. Onlar,
Şunları ne, nasıl yaptın baba?
onları ben e, kaplama kendim aldım. Biraz elim yatkın bu işlere. Kendim kapladım.
Türkiye'de tek olmuş bu ya.
E, biraz T R'de tek oldu yani.
Maşallah. Çok güzel.
Design olarak.
Kafaya falan baksana abi. Evet baba. Bir de şununla bir...
İki ayna var.
Aynalar ne? O da bir orijinal mi bu ayna?
Evet, H iki. E, bunlar da G P Komposit'in malı. Piyasada şöyle bir şey var. Bunları takan arkadaşlar sağa solu görmüyorum diyor ama bunların replikalarını da görmüyorsunuz. Onlar şu kadar bisiklet gibi. Bunlar orijinal G P Kompozit malı.
Şimdi bakacağım baba. Bir tur atıp geliyorum bakalım nasıl olmuş. Şu, şu açıyı ayarlıyorum. Evet. Bakalım. Polis de geliyor karşıdan.
Şimdi aynaları
Yok yok. Amcalar da geliyor. Amcalara şimdi durduk yere. Emanetin canı götündedir zart dedi mi de çıkar. Şuradan hemen biz sıyrılalım baba. Güzel, alet iyi. Vallahi iyi gidiyor ha. Ha, Pulsar testimi baktınız. İkisi de iki yüz elli C C. Biri iki yüz. Bu iki yüz elli. Bir için biri Hindistan. Bakacağız. Kimin daha büyük? Dubai yok, bir şey yok. Abi aynasız motor kullanmaya hiç alışkın değilim. Bunları bir açalım bakalım. Şöyle. Görüyor musun? Aynalar gösteriyor da oğlum, ucundan gösteriyor. Yani bu çok sağlıklı bir ayna şekli değil. Görsel güzel ama ayna biraz şey. Biraz yatayım üstüne motorun.
Oo, uzuyor alet, uzuyor, uzuyor. Güzel. Alet uzuyor. Güzel. Yapıştır baba. Kral. <laughs> Hoppa. Gidiyor. Frenler. Bunda da frenler çok iyi değil. Abi tabii şimdi ben arkadaşlar Afrika Twin kullanıyorum. Ondan önce bin iki yüz Triumph Tiger'ım vardı. Ondan önce Tenere, işte ne bileyim Fazer, bilmem. Bu tarz motorlara bindim ama tabii onlar frende ayrı bir dünya. Brembo asıldı mı zank duruyordu bir tanesi mesela. Yani genel olarak iyiydi. Şuradan döneyim. Fazla uzatmayayım. Bu makineyi merak eden arkadaşlar için söylüyorum. Alınabilir. Merhaba dostum. Alınabilir. Baba yol verdi. Ağzında sigara. Sağ ol, var ol. Yapıştıralım mı? Uçalım mı? Evet arkadaşlar, şurada rampa var. Uçuyoruz. Aman kodum. Hoppa. yüz on, yüz on üç. Oğlum iyi gidiyor lan. Vallahi iyi gidiyor ha. Bak amına tövbe yarabbim, küfür etmek de istemiyorum. Kızım gebereceğiniz la. İyi, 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 güzel arkadaşlar. Makine güzel, harbi güzel. Bizim Utku kardeşim uzun yıllardan beri salonumuza gelir gider. Motorla oynamış. Bayağı bir. Görseliyle oynamış tabii. Bir arka teker yapmış. Ama şöyle baktığım zaman harbi motor şey, şimdi burada dikkat. Her gün burada kaza oluyor.